Oğlum bak, kafam zaten hafif güzel, teskin edicimi de almadım. Her yanım tiklere boğuldu, adamı hasta etmeyin. Erkek adam kendi osuruğundan iğrenir mi lan? Kendi apış arası kokusundan, koltuk altı ter kokusundan iğrenir mi lan? Erkek olmayı kolay mı sandınız lan? Recep İvedik boşuna mı çekildi lan? Kendi kirinden, kendi ter kokundan, osuruğundan, yerlenmenden, geğirmenden sakın ha iğrenme ve bu şekilde karşıma çıkma. Betona toslarsın kardeşim. Elle elle. Önce bir erkek ol. Hem erkek adam dışarıda her ne kadar hormonları ağzına gelmiş olsa da, üç yıldır bir kadına el bile sürmemiş olsa da kadın kısmına karşı naziktir kardeşim. Asla ağzından hormonlar fışkıran köpekler gibi bakmaz lan. Ona göre. Erkek ol, ondan sonra benim karşıma çık.